Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim. Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Çoğunuzun bildiği, bilenler için tekrar, bilmeyenler için nasip olursa bir öğreti. El İhlas suresini açıklayacağım. Beraberinde Allahu Teala'nın bir tane sıfatını söyleyeceğim. Hatta ilk önce sıfatı söyleyelim. İçinde geçen Allahu Teala'nın bilinmesi farz olan 13, Şafi'ye göre, Hanifi'ye göre 14 tane sıfatı var. Her gün birer tane açıklamaya gayret edeceğim. Birincisi neydi? El-Vücud. Bahsetmiş olduğumuz El-Vücud vav harfiyle söyleniyor, D harfiyle ve ortada iki tane U var. El-Vücud. Bahsettiğimiz insan vücudu değil değerli kardeşlerim. Allahu Teala'nın bilinmesi farz olan birinci sıfatıdır. Allah birdir, eşi ve ortağı yoktur. Allah birdir dediğimiz zaman İmam Ebu Hanife diyor ki matematiksel olarak değil, yani sayı bakımından değil. Çünkü sayı biri ikiye bölersek yarım olur. Bir elma düşünün, ortadan böldüğünüzde yarım olur. Dörde bölersek çeyrek olur. Allah hakkında birdir dediğimiz zaman eşi, şeriki, ortağı olmama bakımından birdir. Hani Hristiyanlar diyorlar ya haşa, kutsal baba, oğul ve kutsal ruh diyorlar. Üçlüyorlar haşa. Yahudiler Üzeyr Allah'ın oğludur diyorlar ya haşa. Hristiyanlar İsa Allah'ın oğludur diyorlar ya haşa, üçlüyorlar. Hayır, İslam'da, itikatta biliyorsunuz tek hak din İslam dinidir ve itikatta tek olan Allah'tır. Matematiksel olarak değil, eşi ve ortağı olmama bakımından. El-İhlas suresinde de geçiyor ya, El-İhlas'ta Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben de ki ey Habibim, Allah birdir, tektir, eşi ortağı yoktur. Çünkü onlar putlara tapıyorlardı. Kimi puta tapıyordu, kimi ateşe tapıyordu. Yani birçok batıl şeylere tapıyorlar. Allah birdir. Matematiksel olarak değil, eşi ve şeriki olmama bakımından. İkinci ayet neydi El-İhlas suresinde? Allahu Samed. Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Allahu Samed, Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Bazıları diyor ya haşa Allah yukarıdadır. Yukarıda olan semaya muhtaç olur. Muhtaç olan aciz olur. Aciz olan ilah olamaz. Öyleyse Allah mekansız olarak vardır deriz. Yine lem yelit ve lem yulad 3. ayet. O doğmamıştır, doğurulmamıştır. Bu da Hristiyanların yalancı ve küfür üzere olduğunu gösteriyor. Ve lem yekun lehu kufuven ahad. Hangi bakımdan olursa olsun dengi ve benzeri yoktur. Yani bir mekanda olan muhakkak bir benzeri olur. Allahu Teala mekansız olarak vardır. Hangi bakımdan olursa olsun dengi ve benzeri yoktur değerli kardeşlerim. El-İhlas suresinin tefsiri bu şekildedir. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize.